Evet, avokado aldık. Çok sert, yenmeyecek kıvamda. Bunu yumuşatmak, olgunlaştırmak için ne yapabiliriz? Arkadaşlar, bu subtropik ya da tropik meyveler e, olgunlaşmak için etilen gazına ihtiyaç duyarlar. Etilen gazını biz tabii ki marketten şuradan buradan satın alamayacağımız için bunu elmadan üreteceğiz. Elmalar kapalı ortamda etilen gazı salgılar. Bunun için arkadaşlar bir buzdolabı poşeti içerisine ya da fark etmez nasıl poşet olduğu üç dört tane veya bir tane avokadoyu koyuyoruz. Daha sonra oda sıcaklığında kapalı bir şekilde muhafazasını sağlıyoruz. Böyle bir, iki, üç fark etmiyor. Yani bunun durumuna göre olgunlaşabiliyor. iki günde olgunlaşır. Yani tam olgunlaşmadıysa üçüncü günde kesin olgunlaşır. Olgunlaştığını nasıl anlıyoruz? Tabii ki bu şekilde yumuşar. Böyle tıpkı iyi haşlanmış patates gibi o kıvamda olur arkadaşlar. Aynı şekilde muzu da olgunlaştırabiliriz. Yeşil şekilde muz varsa bunu da aynı bunun gibi, hatta ikisini beraber de e, olgunlaştırabilirsiniz. Bakıyorsunuz muz diyelim yüz yirmi lira, bir girmiş işte yetmiş lira. Yeşil muz ya bu yenir mi falan. İşte elma olursa yanında, elma kapalı ortamda etilen gazı salgılıyor. Etilen gazı salgıladığı zaman olgunlaşıyor arkadaşlar. Oda sıcaklığında dediğim gibi. İnşallah faydalı olmuştur.